Sayın Mahinur Özdemir Göktaş'ı alkışlarınızla kürsüye davet ediyoruz. Buyurun Sayın Bakanım.
Sayın Cumhurbaşkanım, kıymetli misafirler, sizleri saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bugün hem kültürümüzün köklü mirasına hem aile değerlerimizin geleceğine ışık tutan kıymetli bir buluşmayı nihayete erdiriyoruz. Aile ve Kültür Sempozyumu ile medeniyetimizin asli unsuru olan aileyi ve geleceğe yön verecek politikaları tüm yönleriyle 2 gündür ele aldık. 2 gün boyunca kültür ve sanatın aileyi güçlendiren rolünü, dijital çağın fırsatlarını ve risklerini, gelecek nesillere aktaracağımız ortak değerleri geniş bir çerçevede değerlendirdik. Kültür ve Sanat Politikaları Kurulumuzun değerli rehberliğiyle ele aldığımız konuları güçlü bir vizyona dönüştüren öncü rolü için özellikle vurgulamak istiyorum, kendilerine teşekkür ediyorum. Bu vesileyle el birliğiyle gerçekleştirdiğimiz bu programa katkı sunan herkese ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Aileyi ve kültürü önceleyen bu büyük vizyonun mimarı Sayın Cumhurbaşkanımıza şükranlarımı sunuyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, kıymetli misafirler, aile kültürümüzün sessiz mimarı, sanatımızın görünmez ilham kaynağıdır. Gelenek ailede kök salar, kimlik evde şekillenir, merhamet evde öğrenilir. Sofra birliğin ve muhabbetin mekanıdır. Kültürümüzün ve sanatımızın bütün büyük damarlarında hep ailenin izi vardır. Sözlü kültürden yazılı edebiyata, geleneksel mimariden modern sinemaya kadar her unsur aileyi hem değerlerimizi nesillere aktaran hem de kültürel yapıyı inşa eden kaynak olarak ele alır. Bu açıdan aileyi merkeze alan kültür politikaları aslında geleceğe yapılan en stratejik yatırımdır. Ancak aileyi kuşatan tehditler her geçen gün daha da artıyor. Bireyselleşme, yalnızlaşma, tüketim kültürü ve sanal bağımlılıklar aile bağlarını ve demografik yapımızı sessizce aşındırıyor. Dijital mecralarda yayılan şiddet, istismar, siber zorbalık ve cinsiyetsizleştirme gibi zararlı akımlar aile yapımızı derinden sarsıyor. Bu tehditler karşısında aile bizi dayanıklı kılacak kıymetli değerimizdir. Evlatlarımızı dijital çağın risklerinden koruyacak olan da estetik, ahlak ve irfanla buluşturacak olan da köklü değerlerinden beslenen aile iklimidir. Sayın Cumhurbaşkanım, tüm bu sorunların karşısında aileyi güçlü kılacak ve medeniyet hamlesini Zaten liderliğinde kararlılıkla hayata geçiriyoruz. Aileyi merkeze alan sosyal devlet anlayışımızın hamisi sizsiniz. Bu inançla ailenin korunması ve güçlendirilmesi yönünde yürüttüğümüz tüm çalışmalar sizin güçlü iradenizle anlam kazanmaktadır. 2025 yılını aile yılı olarak ilan etmeniz, ülkemizin geleceği aile ekseninde yeniden tahkim eden kararlılığınızın somut göstergesidir. 2025 Aile Yılı ile birlikte Türkiye'nin dört bir yanında topyekün bir seferberlik ruhu başladı. Tüm kurumlarımız, yerel yönetimler, sivil toplum, akademi, iş dünyası ve gönüllüler samimi katkılarıyla bu vizyona büyük harekete dönüştürdü. Ailenin korunması ve güçlendirilmesi vizyon belgesi ve eylem planı bu ortak gayretin ürünüdür. Aile Enstitümüz ve Nüfus Politikaları Kurulumuz bu vizyonun stratejik ve sürdürülebilir temellerini güçlendiren iki önemli yeni kurumsal yapımızdır. Aile ve Gençlik Fonu, gençlerimizin yuva kurma yolculuğunda onları destekleyen, geleceğe daha güvenli adımla atmalarını sağlayan güçlü bir dayanaktır. Doğum yardımları ve aile odaklı sosyal desteklerimiz, devletimizin her an vatandaşlarının yanında olduğunu gösteren önemli adımlardır. Memurlarımıza tanınan yarı zamanlı çalışma hakkı, aile içi dengeyi koruyan, çalışma hayatını, aile hayatını uyumlu hale getiren kıymetli bir düzenlemedir. Ailelere ve gençlere sunulan çeşitli indirimler ve avantajlar aile bütçesine doğrudan katkı sunan desteklerdir. Bugünkü sempozyumla Kültür ve Sanat Politikaları Kurulu aileyi milletimizin asli taşıyıcısı olarak merkeze alan, kültür ve medeniyet anlayışımıza yön veren stratejik bir zemin oluşturdu. Bu süreçte yürüttüğümüz faaliyetler, etkinlikler ve saha çalışmaları politikalarımızın vatandaşlarımızın nezdinde ilgisini, etkisini arttırdı. Aileyi güçlendirmeye yönelik tüm bu adımlar toplumun tüm kesimlerinde derin bir karşılık buldu. Bu anlamda aile yılı sadece bir takvim vurgusu değil, milletçe ortaya koyduğumuz birliğimizin, beraberliğimizin büyük bir dayanışmanın ilanı oldu. Bu gücü sahiplenme, ailenin ve topraklarda ne kadar köklü, ne kadar canlı bir değer olduğunu bir kez daha bütün açıklığıyla gösterdi. Zatenizin liderliğinde hayata geçirilecek Aile ve Nüfus 10 Yılı vizyonu da ülkemizin geleceğini güçlü bir iradeyle şekillendirecektir. Türkiye'nin aile ve dinamik nüfus yapısını sağlam temellere kavuşturan uzun vadeli ve kararlı bir milli atılım olarak ülkemizin istikametini belirleyecektir. Sayın Cumhurbaşkanım, kıymetli misafirler, Mustafa Kutlu'nun hikayelerini bu salonda bulunan pek çok misafirlerimiz bilir. Kutlu hikayelerinde aileyi hem güvenli bir liman hem de bir diriliş mekanı olarak anlatır. İnsanın hayata ve değerlerine tutunduğu o mütevazi evlerin aslında birer irfan harmanı olduğunu bizlere hatırlatır. Bizim medeniyetimiz yüzyıllardır aileyi merkeze alan köklü bir hikmet birikimi üzerine yükselmektedir.
Tarih bize hep şunu gösterdi. Ailesi güçlü olan milletler en zorlu dönemlerden güçlenerek çıkar. Çünkü aile milletimizin ortak hafızasını taşıyan, devletimizin sürekliliğini belirleyen, dayanışmanın ilk ve en sağlam halkasıdır. Bu yüzden aileyi korumak bizim için stratejik bir önceliktir. Sayın Cumhurbaşkanım, zat haliniz ailenin milletimizin bekası ve değer dünyasını ayakta tutan en güçlü yapı taşı olduğunu sık sık dile getiriyorsunuz. Bize düşen görev bu kadim anlayışı günümüzün ihtiyaçlarıyla buluşturmak, aileyi her yönüyle destekleyen politikaları kararlılıkla sürdürmektir. Ailemizi güçlü kılmak ve geleceğe taşımak için kültür ve sanat ehline de önemli görevler düşüyor. Zira varlığımızın teminatı olan aileyi her türlü risk ve tehdide karşı korumak için topyekün bir seferberlik duygusuyla hareket etmemiz şart. Kültür ve sanat, değerlerimizin taşıyıcısı olan ailemizi koruyan, destekleyen, güçlendiren bir yapıda olmalıdır. Bu yüzden tüm sanatçılarımıza eserlerini bu duyguyla üretmeleri çağrısında bulunuyorum. Kültür sanat dünyasının desteği ve gücüyle aileyi esas alan bu medeniyet hamlesini daha da taçlandırabiliriz. Sözlerime son verirken Sayın Cumhurbaşkanımıza sempozyumumuza verdiği kıymetli destekleri için bir kez daha şükranlarımı sunuyorum. Kültür ve Sanat Politikalar Kurulumuzun değerli üyelerine, 2 gün süren sempozyuma iştirak eden, katkı sunan tüm misafirlerimize ve programda emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Sizleri saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.